AK Parti Gençlik Kolları olarak bugün Türk Polis Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümünde kıymetli emniyet mensuplarımızı ziyaret ederek destek ve minnet duygularımızı ifade ettik. Bizler milletimizin huzuru ve güvenliği için gece gündüz demeden fedakarca görev yapan polislerimizin daima yanındayız. Ne yazık ki muhalefetin sokaklara çağırdığı bazı gençlerin polislerimize taşla, asitle ve baltayla saldırdığına üzülerek şahit oluyoruz. Ancak biz bu ülkenin vatansever gençleri olarak birliğin, huzurun ve güvenliğin teminatı olan emniyet güçlerimizin yanındayız. Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümünü kutluyor, tüm kahraman polislerimize şükranlarımızı sunuyoruz.